Çocuğum, annesinin canı, iyi ki doğmuşsun, iyi ki seni doğurmuşum, iyi ki varsın, seni çok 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 seviyorum. Sana özel botoks yaptırdım.
İyi ki doğdun Furkancığım. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, başarı getirsin. Seni çok seviyorum.
Furkancığım doğum günü kutlu olsun. Yeni yaşın sana mutluluk, sağlık, başarı getirsin. Seni çok seviyorum. Nice senelere.
Furkancığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum ve çok özledim. Hayat sana hep kolaylık, neşe ve ihtişamla gelsin. Söyle. Söyle.
Ben de yeni Furkan.
Doğum günün kutlu olsun Furkan. Nice mutlu yıllara. Sen benim arkadaş değil kardeşim gibisin. İyi ki ikimiz iyi yıllar, mutlu yıllar yaşarız. Seni çok seviyorum. Hediyelerime bak.
Furkan doğum günün kutlu olsun. İyi ki benimlesin. İyi ki abim arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun aziz dostum. Yeni yaşın Osmanlı'nın kudreti ve Türkiye'nin güzelliğiyle olsun. Cenab-ı Hak sana izzetli ve bahtiyar bir ömür ihsan eylesin.
Doğum günün kutlu olsun Furkan. Seni çok seviyorum. Nice mutlu yaşlara.
İyi ki doğdun Furkan, nice mutlu senelere, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Furkan, canım arkadaşım, seninle her anı paylaşmak benim için bir ayrıcalıktır. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun Furkan, iyi ki benim arkadaşımsın. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Furkan, iyi ki benim arkadaşımsın. İyi ki doğdun Furkan, seni çok seviyoruz.
Merhaba Furkan, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşların olsun inşallah. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba Furkan, doğum günün kutlu olsun. İyi ki benim arkadaşım olmuşsun. Nice mutlu seneler.
Furkan doğum gününmüş. Kutlu olsun kuzen. Kuzen kutlu olsun doğum günün. Seviliyorsun. Bak burada biri daha kutlayacak şimdi, ona veriyorum.
Furkan doğum gününmüş. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Furkan. Seni çok seviyoruz.
İyi ki doğdun Furkan abi. Seni çok seviyorum. <laughs> Ne diyor? İyi ki doğdun Furkan. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun Furkan abi. Seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun Furkan abi. Seni çok seviyorum.